Evet arkadaşlar, karışım problemlerinin çalışma soruları ile devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuza demiş ki her on gram A maddesine altı gram B maddesi karıştırılarak bir ilaç elde ediliyor. Tamam. Bu e, her on gram A maddesine altı gram B maddesi karıştırılarak bir ilaç elde ediliyor. Tamam. Buna göre seksen gram ilaçta kaç gram B maddesi vardır? Şöyle düşünelim. Eğer arkadaşlar on altı gramlık bir karışım içerisinde on gramlık, bir dakika, bizden neyi istemiş? Buna göre seksen gram ilaçta kaç gram B maddesi vardır demiş. on altı gramda arkadaşlar altı gramlık bir B maddesi varsa, altı gramlık bir B maddesi varsa seksen gramda X gramlık bir B maddesi olabilecektir diye düşünebiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar beş katı olduğundan altı gramında beş katı, yani X ifademiz otuza karşılık gelebilecektir diye söyleyebiliriz. Devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> İkinci sorumuz ile. İkinci sorumuza demiş ki ağırlıkça yüzde yirmisi şeker olan un şeker karışımı elde etmek için. Tamam. yüzde yirmisi şeker olan un şeker karışımını elde etmek için biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Şeker oranımızın yirmi bölü yüz olduğunu biliyoruz. O halde şunu söyleyebilir miyiz? İstenen bölü karışımın kendisi diyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Eşittir x bölü yüz demiştik arkadaşlar. Pekala. Devam edelim. Arkadaşlar zaten bize karışımın kendisi verilmiş durumda. Yani şu demek. Yani e, bizden ne istiyor? otuz iki kilogram un kaç kilogram şeker ile karıştırılmalıdır? Zaten bizden istenen de şekerdir. E zaten bize oranını vermiş. yirmi bölü yüzlük bir orandan bahsetmiş. O halde şunu söyleyebilirim. Ben kaç kilogram şeker kullanabilmem için istenilen miktarıma x yazarsam bölü otuz iki kilogramda un kullanılmış. Yani un ile şekeri ne yapacağız? Karışıma ekleyebilmemiz lazım. X artı otuz iki diyebilmemiz lazım. Dolayısıyla arkadaşlar tabi şuradan bir bölü beşlik bir ifade gelecek. İse arkadaşlar buradan x artı otuz iki eşittir beş x olabilmesi lazım. otuz iki dediğimiz ifadede dört x'e karşılık gelebilmesi lazım. X dediğimiz ifadede arkadaşlar sekize karşılık gelebilmesi lazım. Yani şunu söylemek istiyorum. X dediğimiz ifade sekiz, yani sekiz kilogramdır. Yani şekerimiz sekiz kilogramdır diyebiliriz arkadaşlar. Pekala. Şimdi üçüncü sorumuzda A kilogram şeker ile B kilogram un ne yapılmış arkadaşlar? Karıştırılıyor. Çok güzel. <clears throat> Bu karışımın ağırlıkça yüzdesi, e, çok özür diliyorum. Bu karışımın ağırlıkça yüzde kaçının un olduğunu bulunuz demiş. Tamam, yüzde kaçının un olduğunu bulunuz. Şimdi arkadaşlar ben şunu biliyorum. Artık şöyle yazıyorum. İstenen bölü karışım eşittir arkadaşlar x bölü yüz olduğunu biz ne yapıyorduk? Biliyorduk. Dolayısıyla arkadaşlar benden istenilen un olduğu için ben şunu söyleyebilir miyim? B kilogram undan bahsedilmiş. B bölü B artı A diyebilmem lazım. Pekala. Devam edelim arkadaşlar. E burası da x bölü yüz demek değil midir? Çok güzel.
Devam ediyoruz arkadaşlar. E, gerekli işlemleri yaparsak buradan yüz B eşittir arkadaşlar x çarpı B artı A'ya karşılık gelebileceğini söyleyebiliriz. Pekala, bitti mi? Bitmedi. Zaten bizden e, yüzde kaçının un olduğu istenildiği için x'i yalnız bırakıyoruz. yüz B bölü B artı A gibi bir ifadeye karşılık gelebileceğini söyleyebiliriz. Hadi devam edelim arkadaşlar. Şimdi dördüncü soruda da şöyle bir şeyden bahsedilmiş. Tuz oranı yüzde on beş olan seksen gramlık tuzlu su ile, dikkat edin lütfen. Oranımız on beş ve e, gramımız seksen gram tuzlu su karışımı. Tabi tuz oranı, buna dikkat edelim. Tuz oranı yüzde on olan, bakın tuza tuz çok güzel. yüzde on olan yüz yirmi gramlık tuzlu su karıştırıldığında, yani yüz yirmi gramlık tuzlu su karıştırıldığında eşittir arkadaşlar. Tabi karıştırılmaktan toplamayı kastediyoruz. Elde edilen karışımın tuz oranının yüzdesi kaç olduğunu bulunuz demiş. E şimdi oranı bilmiyoruz ama gramajını biliyoruz. yüz seksen artı seksenden iki yüz grama karşılık gelebileceğini söyleriz. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak arkadaşlar, mesela kırka böldük iki, kırka böldük üç, kırka böldük ne geldi arkadaşlar? beş geldi. Dolayısıyla on beş çarpı ikiden otuz. Dolayısıyla burası otuz oldu. Dolayısıyla burası da beş x olmuş oldu. İse arkadaşlar altmış eşittir beş x olduğundan x dediğimiz ifade eşittir on ikidir diyebilmemiz lazım. Devam ediyoruz beşinci soru ile. Arkadaşlar beşinci soruda da şöyle bir şeyden bahsedilmiş. Süt oranı ağırlıkça yüzde altmış olan kırk beş gram sütlü kahve. Gelin buraya. Oranımız altmış, gramımız kırk beş gram arkadaşlar. Sütlü kahve ile süt oranı ağırlıkça yetmiş olan, takip edin, ağırlıkça yetmiş olan otuz gram sütlü kahve. otuz gram sütlü kahve karıştırılmış. Çok güzel. Eşittir arkadaşlar. Demiş ki buna göre yeni karışımdaki süt oranı ağırlıkça yüzde kaç olduğunu bulunuz. Yeni karışımdaki süt oranının ağırlıkça yüzde kaç olduğunu bulabilmek için buraya x diyorum ve gramajların toplamı arkadaşlar yetmiş beş grama karşılık gelebildiğini söylüyorum. Bitti mi? Bitmedi. Arkadaşlar ben burada şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şuraları on beş, on beşe her birini bölmek istiyorum. Burada üç, burada iki ve burada beşin kalabilmesini istiyorum. Dolayısıyla altmış çarpı üçten yüz seksen artı yüz kırk eşittir beş x kaldığını söylüyorum. Dolayısıyla arkadaşlar buradan iki yüz seksen üç yüz yirmi eşittir beş x olabileceğini söylüyorum. Dolayısıyla arkadaşlar ben x dediğimiz ifadeye altmış dört dersem bu denklem sağlanır diyorum. Yani yüzde altmış dörtlük bir e, süt oranı vardır diyebiliriz arkadaşlar. Devam ediyoruz altıncı soru ile. altıncı soruda da arkadaşlar ağırlıkça yüz kırk ikisi tuz olan tuz su karışımından bahsedilmiş. Bakınız lütfen. kırk iki oranında x kilogramından bahsediyorum ve yüzde yirmi yedisi, hemen şöyle yirmi yedi yazıyorum. Tuz olan başka bir tuzlu su karışımından ise y kilogram alınarak, dikkat, alınarak yüzde otuz dokuzu, dikkat, yüzde otuz dokuzu tuz olan yeni bir karışım elde ediliyor. Çok güzel. Yani şurası da x artı y oluyor arkadaşlar dolayısıyla.
Şimdi arkadaşlar takip edin. Dolayısıyla buna göre x, y'nin kaç katı olduğunu bulunuz demiş arkadaşlar. Gerekli sadeleştirmeleri yapıp yapamayacağımı kontrol ediyorum. Yapabiliriz. Arkadaşlar üçe böldük burayı on üç. üçe böldük dokuz arkadaşlar. üçe böldük arkadaşlar on dört olabileceğini söyledik. Dolayısıyla on dört x artı dokuz y eşittir on üç x artı on üç y'ye karşılık geldi. Dolayısıyla x eşittir arkadaşlar dört y'dir diyebiliriz. Diyor ki x y'nin kaç katıdır? X y'nin dört katıdır diyebiliriz arkadaşlar. Yedinci sorumuza geldiğimiz zaman yedinci sorumuza şöyle bir şeyle karşılaştık. yüzde otuzu şeker olan x kilogramlık bir karışıma. Hemen yüzde otuzu şeker olan x kilogramlık bir karışıma on kilogram daha şeker ilave ediliyor. Çok güzel. Bunu şöyle belirtiyorduk arkadaşlar. Takip edin. on kilogramlık da şeker ilave ediyoruz. Aynı e, cinsteki e, cinsteki e, ilave edilebilecek miktarlarda oranımızı yüz olarak tutuyorduk. Farklı olursa sıfır alıyorduk arkadaşlar. Unutmayalım. Dolayısıyla arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Elde edilen yeni karışımın yüzde kırkı, yani kırklık bir oranım var. Ee, X'i bulunuz demiş. Çok güzel. O zaman şurası x artı onlu bir ifade gelecek. Bu sorudaki diğer sorulardan amacı şu. Karışımın aynısını eklediğimiz zaman şu ikinci kaptaki yani on kilogramlık bir ekleme içerisindeki oranımızın yüz olabileceğini söylemektir buradaki amaç. Dolayısıyla bir sıfırımı götürdüm işlem kolaylığı için üç x artı arkadaşlar yüz eşittir buradan dört x artı kırka karşılık gelebileceğini söyledim. X dediğimiz ifade de buradan altmıştır diye bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Devam ediyoruz sekizinci sorumuz ile. Hacimde tuz oranı yüzde beş olan altmış litre. Takip edelim arkadaşlar. yüzde beş olan altmış litre tuzlu suyun tuz oranı yüzde ikiye düşürmek için. Bakın tuz oranı yüzde beş olan altmış litre tuzlu suyun tuz oranı yüzde ikiye. Takip edin, düşürmek için. O zaman ben şöyle yapıyorum. Şurası bir dursun diyorum ve burasını yüzde ikiye düşürmek için bu karışıma kaç litre e, su katılmalıdır demişiz arkadaşlar. Şimdi e, evet, ilave edilecek olan cinsimiz su olduğu için arkadaşlar oranımızın sıfır olması gerekmektedir. Ama tuz ilave etseydik yüz olarak tutacaktık, bunu söyleyelim. Dolayısıyla arkadaşlar ben kaç gram ilave edeceğimi bilmediğim için buraya x diyorum ve bunu topluyorum. Dolayısıyla burası da altmış artı x'e karşılık gelebilir diyoruz. Şu soruyla karıştırmayalım. Devam ediyorum. Ee, zaten bize diyor ki efendime söyleyeyim ee, kaç litre su katılmalıdır demiş bize.
E şimdi buraya baktığımız zaman altmış çarpı beşten üç yüz, sıfır çarpı x'ten e, sıfır geliyor. Dolayısıyla yazmıyorum. Buradan da arkadaşlar iki çarpı altmış artı x'ten yüz yirmi artı iki x'lik bir ifadeyle karşı karşıya kalıyorum. Yani iki x dediğimiz ifade yüz seksene karşılık geliyor. X dediğimiz ifade doksandır diye bilmemiz gerekiyor. Pekala arkadaşlar. Hemen hız kesmeden dokuzuncu sorudan devam ediyoruz. otuz kilogram tuzlu sudaki tuz oranı, yani bu şu demektir. doksan litrelik bir su ilave ediyoruz arkadaşlar buraya. Şimdi o dokuzuncu soruya geçtiğimiz zaman otuz kilogram tuzlu sudaki tuz oranı yüzde yirmi dörttür demişiz arkadaşlar. Hemen bunu yerine yazalım. yirmi dört, tamam, ve bu otuz kilograma karşılık geliyormuş. Ve diyor ki tuz oranını yüzde otuza çıkartmak için arkadaşlar. Şöyle bir e, çıkartmak için dediği için tuz oranını yüzde otuza çıkartmak için kaç kilogram su buharlaştırılmalıdır demiş. O zaman eksi işaretini atıyorum. Buharlaş, buharlaştırılmalıdır kelime tabirinden dolayı. Ve diyor ki su buharlaştıracağız ve tuzlu sudaki tuz oranından. Dolayısıyla farklı cinste olduğu için buraya sıfır diyorum ve buraya x diyorum. Dolayısıyla buraya da otuz eksi x demek durumunda kalıyorum. Şimdi arkadaşlar takip edin lütfen. Şimdi buradan e, yirmi dört çarpı otuz, yani arkadaşlar yedi yüz yirmi, sıfır çarpı x'ten zaten sıfır gelecek, eşittir burası da otuz çarpı otuzdan dokuz yüz, otuz çarpı x'ten eksi otuz x'li bir ifadenin gelebileceğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar otuz x eşittir dokuz yüzden yedi yüz yirmiyi çıkardığımız zaman ne gibi ifade geliyor? yüz seksen gibi ifade geliyor. O zaman x dediğimiz ifade neymiş arkadaşlar? altıdır deriz. Yani altı kilogramlık yüzde sıfır oranında su buharlaştırılması gerekmektedir diyebiliriz. Devam ediyoruz. <clears throat> onuncu sorumuz ile. Arkadaşlar onuncu sorumuzda bir çuvaldaki elli kilo, kilogramlık şeker un karışımın bir bölü beşi şekerdir demişiz. Tamam. Yani bu şu demektir arkadaşlar. bir bölü bir bölü beşi dediğimiz ifade aslında on kilogramı şeker demektir. Dolayısıyla şeker un karışımından kırk kilogram kalacak demektir ve bu tarz durumlarda oranımız değişmiyor diyorduk arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu karışımdan on kilogram alınıp yerine on kilogram şeker konuluyor. Bir dakika. Bir dakika. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu söylemiş miydik? Bir çuvaldaki elli kilogramlık şeker un karışımının bir bölü beşi şekerdir. Dolayısıyla bunun kırk, kırk kilogramı un olurken bunun on kilogramı arkadaşlar ne olmuş oluyor burada? Şeker olmuş oluyor. Devam ediyoruz. Bu karışımdan on kilogram alınıp yerine on kilogram şeker konuluyor arkadaşlar. Tamam, ama şöyle bir durum var. Bu on kilogram alınırken alınırken şekerden mi undan alınıp alın, alınılmama, yani alınıp alınılmadığını belirlemek lazım.
Mesela arkadaşlar şöyle diyelim. elli kilogramlık bir e, karışım içerisinde on kilogramını çektiğim zaman kaç kilogram kalacaktır? kırk kilogramlık bir karışım kalacaktır. Dolayısıyla kırk kilogramlık karışım içerisindeki, lütfen takip edin, şeker miktarını araştırıyorum. Bakın bir bölü beşi eşittir sekiz kilogramdır. Çok güzel. Şimdi ben, ben şunu söylememiş miydim arkadaşlar? Şimdi istenen bölü, bakın istenen bölü karışım, tamam mı arkadaşlar? Eşittir x bölü yüz demiştik biz. Şimdi bizden istenen şeker yüzdesi demek değil mi? Çok güzel. Abi şeker yüzdemiz ne bizim burada? Şeker yüzdemiz. Şimdi normalde başlangıçta bir on kilogram şekerimiz vardı. Çok güzel. Bir de sekiz kilogramda sonradan eklenen bir şekerimiz var. Yani on sekiz bölü karışımın tamamı zaten arkadaşlar nedir diyorduk? elli diyorduk. Eşittir x bölü yüzdür diyeceğiz. E bunu iki ile genişletirsek x dediğimiz ifade arkadaşlar buradan otuz altıya karşılık gelebilecektir deriz. Yani karışımın şeker yüzdesini soruyorlarsa otuz altıdır demek kafidir arkadaşlar. Devam ediyoruz on birinci sorumuz ile. on birinci sorumuzda arkadaşlar şöyle bir şey ile karşılaştık. Şimdi ağırlıkça yüzde otuzu tuz olan tuzlu su karışımının üç bölü beşi alınarak yerine alınan miktar kadar tuz konuluyor demişiz. Pekala. Şimdi arkadaşlar takip edin lütfen. Ağırlıkça yüzde otuzu tuz olan. Tamam. Tuzlu su karışımının üç bölü beşi alınıyormuş arkadaşlar. Tamam. Aklımıza yer etsin. Ee, yerine alınan miktar kadar tuz ekliyormuşuz arkadaşlar. Tamam, bu da güzel. Yani aynı cinste bir miktar ekliyoruz. Dolayısıyla aynı cins ekleme yaptığımız için ikinci eklenen oranımız yüzdür diyebilmemiz lazım. Tamam. Yani karışımın su oranı ağırlıkça yüzde kaç olduğunu bize ne demiş arkadaşlar? Bulunuz demiş. Arkadaşlar şimdi benim normalde başlangıçtaki karışımım yani üç bölü beşi alınıyor ya, ben bunu beş x yani toplam karışımı mı beş x olarak kabul edeyim. Daha sonra diyelim ki bak karışım içerisinde üç bölü beşi alınmış arkadaşlar. Yani toplamda beş bölü beş ya, biz bunu beş x karışım olarak yaptığım zaman bunun üç x'i alınmış. Alınanın yerine alınan miktar kadar e, ne yapıyoruz arkadaşlar? Ne ekliyormuşuz? Tuz konuyormuş. Dolayısıyla bura üç x. E burası beş x'ten üç x'ini aldıktan sonra burada iki x kalmayacak mı? Kalacak. Eşittir. Devam ediyorum. E, toplam gramajım benim nedir? beş x'tir. E şimdi benden ne istiyor arkadaşlar?
Yeni karışımın su oranı ağırlıkça yüzde kaçtır? Buna da A diyelim arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi dolayısıyla buradaki genel yani e, sadeleştirmeleri yaparsak, x'leri burada götürürsek arkadaşlar altmış artı üç yüz eşittir beş A'ya karşılık geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar üç yüz altmış bölü beş eşittir A diyeceğiz. Dolayısıyla arkadaşlar bu işlemimizin sonucu ne olması lazım? yetmiş iki gibi bir sonuca karşılık gelebilmesi lazım. Devam ediyoruz arkadaşlar on ikinci soru ile. <clears throat> on ikinci sorumuz aslında canlı yayına bırakılabilecek sorulardan birisi ama yine de gelin hep beraber bir çözelim. A kabında ağırlıkça yüzde kırk tuz içeren altı kilogram. Hadi bunu bir yazalım arkadaşlar. yüzde kırk tuz içeren altı kilogram. Bu hangi kap? A kabı. Devam ediyoruz B kabıyla eşittir. B kabında ise ağırlıkça yüzde yirmi tuz içeren üç kilogram. Tamam. üç kilogram. Yalnız ee, ne içeriklerini söyleyelim. Tuz içeriyor. Tuz içeriyor. Kabul. Ee, üç kilogram tuzlu su bulunmaktadır demiş. Tamam, çok güzel. A kabındaki tuzlu suyun yarısı. A kabındaki tuzlu suyun yarısı. Tamam. B kabına alınarak karıştırılmış arkadaşlar. Pekala. Bu tarz karışımlarda ne yapıyorduk arkadaşlar? Dolayısıyla arkadaşlar bakınız lütfen. Şimdi bana diyor ki A kabındaki tuzlu suyun yarısı B kabına alınarak karıştırılmış. Yani ben bu e, tuzlu suyun yarısını bu tarafa gönderirsem benim B kabım ne olacaktır arkadaşlar? Yani üç kilogramdan üç kilograma ilave edildiği zaman otomatikman burada altı kilogram olacaktır. Ve karışım aşamasında kırk artı yirmi bölü ikiden arkadaşlar altmış bölü ikiden otuz olacaktır. Pekala, bu B kabımız. E şimdi A kabımızda ne kaldı? Gelin bunu da gösterelim. A kabımızda üç kilogramlık oranı kırk olan tuzumuz. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Bize diyor ki daha sonra B kabındaki karışımın yarısı. B kabındaki karışımın yarısı A kabına alınarak. Şimdi gelelim bunu yapalım. Şimdi B kabındaki karışımın yarısı tekrardan altı kilogram üç kilogram ben nereye gönderiyorum arkadaşlar? A kabına. Dolayısıyla buradan altı kilogram kalacaktır diyebilir miyim? Derim. Dolayısıyla arkadaşlar e, oranlama oran oranına baktığımız zaman oranına baktığımız zaman otuzu yani bunu döktüğümüz zaman yarısını döktüğümüz zaman otuz artı kırk bölü ikiden yetmiş bölü ikiden otuz beş gibi bir oranımızın kalabileceğini söylerim. Dolayısıyla arkadaşlar B'de en son ne kalmıştır diyebiliriz. B'mizde arkadaşlar e, kütlemizde bir azalma girecektir. Çünkü üç kilogramının yarısını döktüydük arkadaşlar. üç kilogram diyoruz. Oranımızda bir değişiklik yoktur diyoruz. Bize diyor ki A kabında son olarak elde edilen tuzlu suyun ağırlıkça yüzde kaçı tuzludur demiş arkadaşlar. E zaten biz de bu soruyu çözmüş olduk. Yüzde kaçı tuzludur? Yüzde otuz beşi tuzludur diyebiliriz. Tamam mı?
Şimdi gelelim on üçüncü soruya. on üçüncü soruyu hemen yer kalmadığı için şurada yapalım arkadaşlar. on altı ayar otuz gram altının ayarını on sekiz ayara yükseltmek için. Takip edin lütfen. on altı ayar otuz gram altın. Ayarım on altı, otuz gram altınım var. Çok güzel. Kaça yükselteceğim ben bunu? on sekiz ayara yükselteceğim arkadaşlar. Ee, pekala. Eşittir. Yükseltmek dediği için topluyorum arkadaşlar. Ve kaç gram saf altın kullanılması gerekmektedir diyor arkadaşlar. Saf altınımızın ayarı yirmi dört olduğunu unutmamamız lazım. yirmi dördümüzü ekliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar benim kaç gram, bak kaç gram dediği için saf altınıma x gram ilave ediyorum. Dolayısıyla burası da otuz artı x gramlık bir e, ne olacaktır? on sekiz ayara karşılık gelebileceğini söyleyebilmemiz lazım. Bura, arkadaşlar burada gerekli sadeleştirmeleri yaparsak hocam ne gibi? Ee, mesela on altı, yirmi dört, on sekiz, ikiye böldük buradan sekiz, ikiye böldük on iki, ikiye böldük dokuz geldi arkadaşlar mesela. Gerekli sadeleştirmeleri yaptıktan sonra gerekli işleme giriş yapalım arkadaşlar. sekiz çarpı otuzdan iki yüz kırk, on iki çarpı x'ten on iki x eşittir dokuz çarpı otuz artı x'ten arkadaşlar iki yüz yetmiş artı dokuz x'e karşılık geldi ise dolayısıyla arkadaşlar buradan üç x dediğimiz ifade eşittir otuzdur. X dediğimiz ifade ondur. Yani diyor ki ben diyor on altı ayarlık otuz gramlık yani otuz gramlık on altı ayarlığa kalkıp on gram yirmi dört ayar saf altın ilave edersem e, neyi elde etmiş olacağız arkadaşlar? kırk gramlık on sekiz ayarlık bir altınımı elde etmiş olacağım diyor. Pekala, kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. on dördüncü sorumuz ile kilogramı iki buçuk T L olan iki kilogram çekirdek ile. Tamam mı arkadaşlar? Hemen kilogramı iki buçuk lira olan iki kilogram çekirdek, iki kilogram çekirdek kilogramı ama iki buçuk lira diyoruz. Kilogramı beş lira olan üç kilogram fıstık demişiz arkadaşlar. Tamam. beş lira olan üç kilogram fıstık karıştırılmış. Çok güzel. Oluşan yeni karışımın kilogramı e, kaç T L'dir demiş arkadaşlar. E, beş kilogram oluşacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar X diyebiliriz buna. Yani arkadaşlar e, gerekli işlemler yapıldıktan sonra beş artı on beş eşittir beş x dersek burası yirmi eşittir beş x ifadesinden x dediğimiz ifade dörde karşılık gelebilecektir diyebiliriz. Devam ediyoruz arkadaşlar on beşinci sorumuz ile. on beşinci sorumuzda bir havuzu yüzde yirmilik tuzlu su akıtan bir musluk. Tamam, çok güzel. Ee, bir havuza yüzde yirmilik tuzlu su akıtan bir musluk on altı saatte, yüzde otuzluk tuzlu su akıtan başka bir musluk yirmi dört saatte doldurmaktadır. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Ee, İki musluk, şunu bir okuyalım öncelikle. İki musluk birlikte açılıp havuzu doldurduğunda havuzdaki suyun tuz oranı yüzde kaç olduğunu bulunuz demiş. Bakın iki musluk birlikte açılıp havuzu doldurduğunda havuzdaki suyun tuz oranı yüzde kaç olduğunu bulunuz demiş. Aslında tam canlı yayınlık bir soru arkadaşlar. Ama gelin burada bunu bir yapalım. Şimdi havuzun hacmini biz burada kaç kabul edelim biliyor musunuz arkadaşlar? Doldurulan saat miktarı, yani ekokunu aldığımız zaman şöyle ekok on altı ile yirmi dörde baktığımız zaman kırk sekizde en küçük ortak katına ulaşıyoruz. Havuzun, yani havuzun hacmini arkadaşlar kırk sekiz diyelim, tamam mı? Şimdi ben e, birinci musluk için, yani mesela A musluk için baza aldığımız zaman arkadaşlar takip edin lütfen. E, on altı saatte musluğu doldurduğundan doldur, doldurabildiğine göre saat başında musluğu e, üç V'lik bir doldurum yapabilir. Mesela hacmine ne dedik arkadaşlar? kırk sekiz küçük V diyelim. üç V'lik bir doldurum yapsın. Şimdi B musluğumuza baktığımız zaman, yani ikinci musluğuma baktığım zaman yirmi dört saatte dolduruyor. Yani saatte arkadaşlar ne kadar bir dolumluk yapabilmesi lazım? iki V'lik bir dolum yapabilmesi lazım. Bütün bunları tespit ettikten sonra takip edin lütfen. Arkadaşlar A musluğu, yani birinci musluk için hareket ediyoruz. Şimdi yüzde yirmilik bir oran içerisinde, tamam mı arkadaşlar? üç V'lik bir saat başı üç V'lik bir dolum yapıyor. Dolayısıyla diğer musluğumuz arkadaşlar yüzde otuzluk oran içerisinde iki V'lik bir dolum yapıyor. Dolayısıyla bu iki musluğun aynı yani aynı anda açıldığını düş, açılıp karışım içerisine dahil edildiğini düşündüğümüz zaman arkadaşlar üç V artı iki V'den beş V'lik bir hacim kaplayacak. Dolayısıyla e, X gibi, gibi bir orana sahip olabilecektir diyebilmemiz lazım. Zaten bize şimdiye kadar yirmilik, otuzluk tuzlu su akıtanlarda zaten tuz oranı bizden isteniyordu arkadaşlar. Dolayısıyla gerekli işlemleri burada yaptığımız zaman altmış V artı altmış V eşittir beş x V'ye karşılık geliyor. Dolayısıyla tabi buradan V'leri götürüyoruz. yüz yirmi eşittir beş x olduğundan x dediğimiz ifade yirmi dörde karşılık gelebilecektir deriz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sayfamıza geçiyoruz. Bir sonraki sayfamızda on altıncı soru ile devam edelim. Arkadaşlar demiş ki şeker oranı yüzde otuz beş olan x gram şeker su ile şeker oranı yüzde kırk beş olan y gram şeker su karıştırılıyor. Pekala. Çok güzel. X gram, Y gram yüzde otuz beş, yüzde kırk beş karıştırılıyor. X büyüktür Y. Yani arkadaşlar şunu söylüyor. Kütle, X'in kütlesi Y'nin kütlesinden büyük olduğuna göre elde edilen yeni karışımın tuz yüzdesinin alabileceği değerlerin kaç tane olduğunu bulunuz demiş. Bakınız lütfen arkadaşlar. Şeker oranım yüzde otuz beş ve X gramlık. Tamam. Devam ediyorum. Artı diyorum karıştırılmasından dolayı kırk beş oranlı Y gramlık.
Eşittir arkadaşlar. Oranımı bilmiyorum ama x artı y olduğunu biliyorum. Buraya da a diyelim madem. Şimdi şunu da biliyoruz ki x y'den büyük. Yani kütleler aynı değil. Eğer kütleler aynı olsaydı biz ne diyecektik? otuz beş artı kırk beş, tamam mı arkadaşlar? Bölü iki diyecektik. Dolayısıyla buradan oranımıza kırk diyebilirdik. Ama şunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Bizden istenen neydi? Elde edilen yeni karışımın tuz yüzdesinin alabileceği, bakın takip edin lütfen. Alabileceği değerlerin kaç tane olduğunu bulunuz demiş arkadaşlar. Bunu mesela x'imin şöyle düşünebilirim. X'im eğer y'ye eşit olmuş olsaydı ben a değerim için ne diyebilirdim arkadaşlar? Yani oranıma ne diyebilirdim arkadaşlar? otuz beş artı kırk beş bölü ikiden eşittir kırk diyebilirdik. Doğru değil mi? Dolayısıyla lütfen takip edin. X değerimin y'den büyük olduğu takdirde takip edin. A değerim ne olacaktır arkadaşlar? otuz beş ile yani yüzde otuz beş ile kırk arasında bir değer alabileceğini söyleyebilmemiz lazım. Pekala, eğer soruda bu değerler arasında bir değer görürseniz cevabımız budur diyebilmemiz gerekiyor. Arkadaşlar şimdi hızlı bir şekilde on yedi, on sekiz, on dokuz, yirminci sorularını çözmek isterdim ama canlı yayına bırakılan sorular olduğu için burada bunları çözemiyorum. Kusura bakmayın. Böylece arkadaşlar ee, hangi konuyu bitirmiş olduk arkadaşlar? Karışım problemleri konusunu bitirmiş olduk. Dolayısıyla arkadaşlar sıradaki konumuz hareket problemleridir. Hareket problemlerinde görüşmek dileğiyle selametle kalınız arkadaşlar.